Bir karar anı, gitsem mi, kalsam mı? Ya ben şimdi bu şöyle düşünüyorum herhâlde. Abi bu karar gitsem mi kalsam mı bence insanlık tarihinin ilk kararı budur ya. Yani çünkü mesela ne bileyim yesem mi yemesem mi? Abi demiyordur insanlar şimdi yiyeyim mi yemeyeyim mi diye bir karar yoktur. Acıkıyorlardır, o böyle yiyorlardır, doyuyorlardır. Acıkıyorlardır, bir şeyler bulmaya çalışıyorlardır falan. Ha, yani şimdi mesela tabii çok uzak geliyor diyet. Diyet ne ya? Yani mesela diyet çıktı ya, bir sürü karar veriyoruz. Bunu mu yesem? Bugün bir sürü liste yapıyoruz. Bence diyet, diyet önce çıkmıştır. Diyet diye bir kavram. Sonra obezit, obezite ortaya çıkmış. Obezite ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum. Neyse bu bundan emin değilim. Ne, ben ama gitsem mi kalsam mı şöyledir yani. Bir, bir, bir yörüktesin, bir, bir grubun içindesin. Ne oluyor acaba ya da diğerlerinden birilerini görüyorsun tepelerde bir şey oluyor. Yani işte bu yeni çıkan Fear of Missing Out'un ilk başlangıcı. Ne oluyor abi orada? Yani bir şey oluyor diye. Mesela ilk karar budur. Ve burada da keyfim yerinde. E, tanıdı, tanıyoruz şimdi gideceğim. Ya o yüzden git, gitsem mi kalsam mı da şimdi gitmek de savaşmak anlamına da gelebilir. Yani gideceğim yeni bir hayata. Ee, kalsam mı da, e, kalsam mı sanki daha kolay bir karar. Şimdi bakınca. Gitsem mi? Eh, nereye gidiyorum? Kalsam mı da daha kolay. Ama gidiyorlar mesela, dönüyorlar geri. Diğer yörüklere gitmişler. Abi bir partiliyorlar. Biz burada çok sefiliz falan diyorlar. Öyle olunca da işte tekrar herkes gelip öyle anlatırsa ama çok kötüymüş aslında. Mesela şey, orası aslında çok kötü. Gidiyorlar geliyorlar. Çok güzel ya var ya oralar bir başka. Ee, üzüm var falan. Mesela bizde yok. Üzüm anlatıyorlar. Üzüm, üzüm. Aa, ama amaçları şey aslında. Seni getirip şeye, o tarafa gönderip aa, o, o orayı tek başına yönetmek. Gerçi fark edince dönersin de o kadar ballandırdılar ya mesela uzun süre böyle bir halüsinasyon yaşıyorsun. Arada da biri iki kişi gidiyor gene hala seni işliyor falan oranın ne kadar güzel olduğuna dair. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Ya bu insanın bu olay gerçekten şu an beynimde şöyle. İnsanın kendiyle olan ilk icadı asıl bu olabilir mi ya? Ateşi, aleti, edevatı, oku, sal misal yani. Onlar bir şekilde, e, Yani taşları birbirine sürtüyorsun falan bir şey deniyorsun ama kendiyle olan ilk icadı yani. Ç- İnsanlık, insanlık adına yapılmış ilk icat. Eee, bence mesela bu hikâyeye baktığımda bana şey gibi geliyor, dedikodu, ittifak, grup ilişkileri. Ya bir baskı yaratmak istiyorsun gibi. Imm, galiba da bu böyle ya. Çünkü, ımm, bakıp dönüyorum hemen tık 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 ChatGPT soruyorum. Şimdi diyor ki beyin biz daha zekâ sahibi olmadan önce sosyal dramları yönetmek için büyümeye başladı. Yani, hani, o referanslara tekrar bakalım. Ama, ooo, şimdi buradaki olay günümüze dönelim yani. Tamam, bu böyle olmuş artık şimdi. Dönüp değiştiremeyiz. O dedikodu yapılmış. Yani ilk çıbanın başı kim? Abi o zekâ pırıltısı yani aslında. Beyin, eee, ni zekâya dönüştüren bir adam var ortada. Böyle bir şey yapayım. Bir fırsatçılık peşindedir herhâlde yani. O da herhâlde, eee, bunun bu raddeye geleceğini, bunun insanlık tarihinde derin yaralar açacak, yani belki de günümüz dünyasının şu andaki en büyük çığlıklarının sebebi olabileceğini düşünmemiştir yani. Ben insanlığa olan inancımı kaybetmek istemiyorum. Daha çok belki cehalete daha, ha, bu kadar da pırıl pırıl olmaya gerek var mı? Neyse. Ona dönemeyiz. Şimdi günümüzün konusuna gelelim. Şimdi beyin, eee, işte, ne bileyim o o dönemler neymiş? dört yüz, ııı, kaç gram? dört yüz otuz beş gram kadar. İşte bu adam fitili ateşliyor. Doz şey, ittifak kuracağız, kazanacağız, dur bunlar kim? Birbirimizle böyle savaştıkça savaştıkça beyin büyüyor, büyüyor, büyüyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. E, oldu mu sana şimdi bin üç yüz elli gram artık beynin büyük. İşte ne bileyim tüm enerji bağırsaklardan bağırsaklardan gitmiş abi. Beyni büyütmeye büyütmeye. E şimdi gene aynı karardasın. Döndün dolaştın. Gitsem mi? Kalsam mı? Ama şimdi beklenti ne?
Bu kararı daha iyi vermelisin. Elinde de yani elindeki silahın ne? Soru sorabilirsin. Soru sorma yetkinliği kazandırdı bu adam bize artık. Soru soruyoruz. Adam, kadın, insan yani. Yani o bilmiyorum şey. Adem, Havva, Atha. Atha ekibi diyelim. Neyse. Ee, soru sordum. Ya ilk sorum şu. Ben nerede kalıyorum? Nereye gidiyorum? Kalırsam, yani şöyle diyelim. Kalırsam nerede kalacağım? Gidersem nereye gideceğim?